Arkadaşlar merhaba. My Summer Car'la devam ediyoruz. Evet. Söylemiştim oyunun dosyalarında değişiklikler yapmıştım diye. Evet, belki bu videoda tekrar yeni gelenler falan olur. Şimdi bu zemindeki parkeler, duvarlar olsun değişti. Evin rengi değişti ya, böyle havası şey oldu. Burada bir şey yoktu herhalde ama hatırlamıyorum. Tuvalette falan fayanslar falan değişti. Tabii o da hemen fark etti. Şimdi şuradan bir tane götürelim. Evet. Suyumuzdan da içtik. Evet, şöyle tekrar göstermek istiyorum. Evet. Bu oyunun dosyaları değişince oluyor arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir video yok ama yorumlar desteğiniz sayesinde neden olmasın. Evet. Evet, bizim maviş burada. Şimdi şurayı da bir tamire götürmedim. Bu çünkü çok masraflı olacak. Burası tamir edilince gövdeyi macunlayacak falan. Sonra tekrardan metalik boyatmak. Metalik boyamak biraz tuzlu oluyor. Bu daha önce söylemiştim. Bu yanaklar da arkadaşlar mod değil. Bunlar da aynı şekilde şeyle geliyor. Ne derler ona? Oyun dosyasının değişmesiyle gerçekleşebiliyor. Evet, aracımızın evet yağ, hoppa. Yağ filtresini değiştireceğiz ve nitroyu takmak istiyorum bugün. Evet, sen de gel şöyle. Hop. Şimdi orada kal. Vallahi iyi bak, fırlatmışım bir orada bir burada. Şuraya gelmişken bir tane yağ alalım. Bunların da aslında şeyini gösterse, içinde ne kadar kaldığını, yani ne bileyim şöyle kapağına tuttuğunuz zaman işte şu kadar bu kadar, gerçekten çok iyi olurdu. Bu da şansımıza cüp deyip oturdu. Evet. Bu mod sayesinde arkadaşlar bu şeyi boyayabiliyorum, motoru. Evet.
Ondan sonra bakın burada manifoldu falan da boyadım. Şeyde beyaz boyalı. Onu da sökmek lazım boyansın diye. Boyanıyor yani bu parçalar artık. Böyle modlar sayesinde yapabiliyorsunuz. Şimdi aracın suyuna da bakalım. Şunu aldığımız yere koyalım. Nedense yukarıdakini ellemedim. <laughs> Şimdi mesela bak çok az su gitmiş. Yani bunda da aynı şekilde gösterse. O yüzden aklıma geldikçe gidiyorum oluyorum. Para değil. Hani para var diye alıyorsun da başlardayken böyle değil. Hiç ummadık zamanda böyle bakıyorsun antifriz yazıyor. Tıp iki damla koyuyorsun bitiyor. Şimdi şu takım çantasıyla lokma takımını bir alalım. Sen şurada bir dur. Ben bunun şeyini kapattım mı? Kapattım. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şunları bir taşıyalım. Hemen söyleyeyim, öndeki yangın söndürücü değişmiyor arkadaşlar. Olduğu yerde kalıyor yani, o sökülüyor bu geliyor falan diye aklınıza gelmesin. Hani evet, şimdi şunu bir açalım. Öncelikle daha önce de söylemiştim, tekerlek için ve <clears throat> kiriko için modlarla bunları buraya sabitliyoruz. Kullanıp alabiliyoruz. Ve bu arada arabayı ben burayı niye ara vurmuşum ya? Ya da kim bana vurmuş ya? Buralar düzgün. Ben yine alçakken falan vurdum herhalde. Evet arkadaşlar, normalde bu Şöyle şu zımbırtıyı alıyoruz. Yangın söndürücüyü koyduğumuz gibi şuraya koyuyoruz normalde. Bu burada oluyor. Ama ben bunu modla alıyorum. Şimdi çok diye şey yapmadı, bir saniye. Şimdi şu kapıyı aç. Evet. Hop. Cengiz Baba. CD'miz şurada dursun. Koltukta da böyle bir şey var. Nasıl yamuk duruyor. Neyse. Az birazcık orada dursun. Evet. Biz buraya koyacağız bunu. Öncelikle şu arkadaşı alıyoruz. Tutacağı. Hop. Kaymaya. Sonra şuradan lokma takımını bir açalım. Hangisi bilmiyorum. Şuradan bir başlayalım. Bu değil. Bu arada şeyi de sıkmamışız vidalarını. Evet. Ne yani, bunun vidaları başka mı? Bir küçüğümüş. Tamam. Evet, bunu böyle koyuyoruz. İşte burada güzel. Böyle tam elinizin altında böyle hop açmalık. Daha sonra şu arkadaşı oturtacağız. Evet. Onun da vidaları var. Ama neyse, önce bir deneyelim elimizdeki şurada. Yok. Bu değil. Şu videoya başlamadan önce dersimi çalışayım biraz. <laughs> İnşallah budur. Hadi canım, adamı kanser etme ya. Bunun içinde aslında bir tane modu vardı. O kadar da şey yapmak istemedim. Evet. Bu da tamam.
Sonra yalnız bu arkadaşı taktıktan sonra kablo çekiyor muyduk? Hatırlamıyorum da. Sanırım yoktu ya. Şimdi sürüş moduna geç. El freni çekik. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şu an çalışıyor. Burada bir şey duymuyorsunuz çünkü buradan vanayı açmanız gerekiyor. Burada denemeyelim. Motoru indiririz aşağı. Giderken yapmak lazım. Yani böyle denediğiniz zaman motor olduğu yerde şey yapabiliyor. Çökebiliyor. Evet. Yani zor bir şey yok. Sadece yerlerini ve şeyleri bildikten sonra evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz kısa ve öz olacak. <laughs> Şeyi hallettik. Nosumuzu da taktık artık. Aracı bir bakıma götürürüm. Ondan sonra da bir nosla bakarız artık bundan sonra. Ferdi'den doldurursunuz nosu her kullandıktan sonra. 800 birim falandı oyun parası. Bu şekilde evet. Videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın. Takip edin, paylaşın. Yani daha anlatabilecek şeyler var. Yani bu içerisinin yapılması vesaireler ve daha çok şeyleri değiştirebilirsiniz kendinize. Bununla birlikte dokuları değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.